Söyle abi.
Koçum bu adamlar gelmedi gafile.
Ne diyeyim abi?
Ara çarşıyı pazarı. İşte bu bizim kalan bakiyeyi de abim hallediverecek falan de. Tamam. Bir şeyler söyleyiversin işte. Bana bak kimseyi burayı aratma. Herkes perişan burada tamam. Hadi bakayım koçum. Hadi.
Anlaşıldı abi. Rahmetli Zeki Müren bir ben iki. Bodrum benim kaderim olmuş.
16. bölge yarışı için herkes yerlerine.
Dondurma isteyen var mı?
16. bölge yarışı için herkes yerlerine.
Yukarıda tam karşıda seni izliyorum. Sana çok aşığım.
Durun gari! Durdurun şunu! Hakemler kalkın, oturup durursunuz. Durdurun şunu! Durdurun şunu! Durdurun. Durdurun şu sahtekarı atlamadan durdurun. Tamam Zeki çevik bir sporcu olabilir ama ahlaksız. Benim lisem adına giremez seçmele, giremez.
Ne diyor oğlum hocan?
Hocam lütfen. Hocam durun.
Sen ne karışıyorsun kelebek? İşine bak sen. Sen Bodrum Lisesi'nin gururusun, gururu oğlum.
Hocam Ateş benden daha çok hak etti yüzmeyi. Ateş yüzmüyorsa ben de yüzmüyorum.
Ana! Sahtekarlığa akımı çıkıyorsun sen.
Bunca yıldır beni tanırsınız hocam. Böyle bir şey yapmayacağımı bilirsiniz. Ben de sizi tanırım. Bu okulun bu yarışa girmemesi sizi perişan eder.
Aman! Ne haliniz varsa görün gari. Ama bu birincilik benim liseme gelmezse o zaman soracağım ben size hesapla. O zaman.
Geçin yerlerinize.
Ya sen ne harika, ne iyi kalpli bir insansın ya. Kazanacağın yarışı abin kol sakat diye bıraktın.
Cennet cepte diyorsun.
Çok teşekkür ederim, çok.
Ruh hastası manyak herif ya. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Bırakayım da herif Alara'nın peşinden İngiltere'ye mi gitsin?
Ne yaptın lan? Doping mi koydun adamın çişine?
Pes etmiyorum senin gibi. Sovaroti'yi bağlamış yenilsin diye. Ben de hem senin hem kendim için uğraşıyorum.
Benimle ne alakası var lan psycho?
E menfaatlerimiz ortak.
Bu rezilliğini insanlara söyleyeceğim.
O kadar aptalsın ki. Şimdi sen bana engel olursan Ateş Londra'ya gider, Kelebek Bodrum'da kalır. Ve bu gidişle suyu senin elinden alır. Ha, bana engel olmazsan Ateş'in birinciliği düşer, Kelebek birinci olur ve Kelebek Bodrum'dan gider. Tercih senin.
Şampiyon, şampiyon, şampiyon. Pampamı şampiyon yaptığına göre bana burada ihtiyaç kalmadı.
Dönüyor musun lan İstanbul'a?
Mecbur yarın sınava girmece.
Şşş. Arayı soğutma lan. Özletme Pampa'yı. Her şey için sağ ol lan, kral adamsın.
Ateş Ergüven.
O ne ya?
Doping testi için.
Tam onu anladık da yani. Ne alaka?
Birinin yasaklı madde kullandığına dair ihbar olmuş.
Boş işler diyorsun yani. Tamam.
Cenk! Cenk ne oluyor? Cenk!
Bana bak. Halikarna Palas'ta bir hafta. Her şey dahil.
<laughs> Tamam ya. Tayı masajım benden. Rahat ol.
Kelebek.
Ne oldu tırtıla?
Sokak ayrı, havuz ayrı. Sağ ol.
Tam olarak ne için?
İlle söyleteceksin değil mi? Bilerek yenildiğin için.
O zaman yenilmiş sayılmam.
Eyvallah.